Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün iki farklı firmanın üretmiş olduğu E otuz altı kasa M üç modelinin inceleme videosunu sizlerle paylaşmaya karar verdim. Alt tarafta Solido firmasının üretmiş olduğu kırmızı M üç modeli yer alıyor. Üst tarafta ise Otto firmasının üretmiş olduğu sarı renkli M üç modeli yer almakta. Karşılaştırma yapmaya hemen modellerin ön taraflarından başlayalım. İki modelin de farlarına baktığımızda far içlerinin karartıldığını görüyoruz. Solido'nun far camlarına baktığımızda yatay çizgiler yapılarak detaylandırılmış. Ayrıca sinyal içlerine baktığımızda ampul varmış gibi gözükmesi açısından detaylar yapılmış ancak herhangi bir renge boyanmamış. Üst taraftaki Otto modelimizin sinyal içlerine baktığımızda detaylar yine yapılmış ve ekstra olarak turuncu renge boyandığını görüyoruz. Ön panjurlar iki modelde de siyah renge boyanmış. Dış çerçeve kısımları da krom kaplama görüntüsü vermesi açısından krom renge boyanmış. Ön tampona bakacak olursak tampon üstündeki çıtalar yapılmış ve siyah renge boyanmış. Alttaki modelde gördüğünüz gibi plaka mevcut ama plakalık yapılmadan tamponun üstüne direkt olarak sabitlenmiş. Üstteki modelde ise ön plaka ve plakalık kullanılmamış. Tamponun alt kısmına baktığımızda iki modelde de ön karlık kullanıldığını görüyoruz. Solido modeldeki ön karlık kalın hatlara sahipken Otto'nun üretmiş olduğu modeldeki ön karlık daha oval bir yapıya sahip. Karlığın hemen üst tarafında iki modelde de sis farlarımız mevcut. Kaput üstünde ön tarafta B M W amblemlerimiz mevcut. Alttaki modelde B M W amblemi kaput üstüne direkt kabartılmış şekilde yapılmış. Otto'nun ürettiği modelde ise kabartmalı şekilde olan amblemi kaputtaki amblem yuvasına oturtulduğunu görüyoruz. Orijinaline daha uygun şekilde detaylandırıldığından daha hoş bir görüntüye sahip olduğunu düşünmekteyim. Kaputların üst kısmına bakacak olursak ızgara kanalları açılmış ve siyah rengiyle detaylandırılmış. Alttaki modelde ise ızgara kanalları açık değil, sadece görüntü vermesi açısından siyah renge boyanmış. Hemen ön kısmında su fıskiyeleri kabartılmış şekilde siyaha boyanarak detaylandırma yapılmış. Ön cam fitillerimiz siyaha boyanmış. Sileceklerimiz ön camda ikişer adet mevcut. Üst taraftaki Otto modeli ben ikinci el almıştım. Benden önceki sahibindeyken sileceğin bir tanesi herhalde kırılmış. Eksik olan silecek yerine orijinal olmayan yan sanayi bir silecek takılmış. Yan taraflarda M üç aynalarımız mevcut. Yan camdaki çerçeve ve fitiller yine siyah renge boyanmış. Bu taraftaki cam fitilleri de yine aynı şekilde siyah renge boyanmış. Aracın diğer tarafıyla aynı görüntü sağlanmış. İki modelde de kapı açma kolu ve anahtar yuvası yapılmış. Kapı kolunun hemen alt kısmına bakacak olursak kapı çıtalarımız mat siyah renge boyanmış. Solido modele kapı çıtası üstündeki M üç logosu direkt uygulanırken Otto modeldeki M üç logosu ise daha detaylı şekilde kabartılı olarak uygulanmış. Yan sinyallerimiz iki modelde de mevcut. Yan marşpiyerlerimiz yine aynı şekilde iki modelde de mevcut ve kriko bağlantı noktaları belirtilmiş. Solido modelde B B S jant tercih edilmiş ve jant göbeklerinde B B S logoları kullanılmış.
Alt taraftaki Solido modelde lastikler Michelin marka kullanılmış ve kabartmalı şekilde lastik üstlerine Michelin yazılmış. Yine aynı şekilde lastik üstlerine kabartmalı bir şekilde lastik ölçüleri yazılmış. Arkalarda iki yüz yirmi beş kırk on yedi lastik kullanılmış. Ön lastiklerin ölçüsü ise iki yüz yirmi beş kırk beş on yedi olarak belirtilmiş. Otto modele bakacak olursak lastik üstünde herhangi bir marka ya da ebat belirtilmemiş. Jant göbeklerinde B M W logoları kullanılmış. Jant üstündeki bijonlar da detaylı bir şekilde yapılmış. Otto resim modeli olarak üretildiğinden kapıları, kaputu, bagajı, diğer parçaları açılmaz. Kapalı gövde olarak üretilmiş. Solido model ise sadece kapılar açılır şekilde üretilmiş. Modellerimizin arka taraflarını karşılaştıracak olursak İlk dikkatimizi çekecek farklılığın arka stop camlarındaki görüntü olacaktır. Solido model stop camlarını fazlasıyla şeffaf ve temiz yapmayı tercih etmiş. Otto modeldeki arka stoplar ise B M W E otuz altı kasa otomobillerin üretildiği döneme daha uygun şekilde tasarlanmış. Solido modele göre daha gerçekçi ve soluk bir görüntüye sahip. Arka bagaj üstünde B M W logolarımız mevcut. Ön kaputlarda olduğu gibi yine aynı şekilde Solido direkt kabartmalı şekilde uygulamış. Otto modelde ise gerçeğine daha uygun şekilde olması açısından önce logo yuvası yapılmış, ardından B M W logosu yuvaya yerleştirilmiş. Hemen alt kısmında bagaj kilit mekanizmasına yer verilmiş. Bagaj kilit mekanizmasının altında da plakalarımız mevcut. Arka tampondaki çıtalar modellerin diğer çıtaları gibi siyah renge boyanmış. Sol alt taraftaki çeki demiri kapağı unutulmamış. Arka tamponun hemen altında difüzör eklerimiz ve çift çıkış egzozlarımız kullanılmış. Solido modelin arka camındaki fitiller siyah renge boyanmış ve cama rezistans detayı eklenmiş. Üstteki Otto modelin arka camına bakacak olursak cam fitilleri mevcut değil. Rezistans detayı daha gerçekçi şekilde uygulanmış. Solido firmasının üretmiş olduğu modele bakacak olursak iç kapı detayı bu şekilde mat siyah renge boyanmış, herhangi bir ekstra boya kullanılmamış. Modelin içi de yine aynı şekilde mat siyah renk olarak tasarlanmış. Kadranımızda hız göstergesi, devir saati gibi fonksiyonlar dekal ile uygulanmış. Üç kollu bir direksiyon tercih edilmiş. Direksiyonumuzun orta kısmında B M W logosu kullanılmış. Ayak pedalları yapılmış. Araç içerisindeki bütün koltuklara M üç şeritleri uygulanmış. Ön koltuklardaki koltuk ayar mekanizmaları dekal uygulanarak detaylandırılmış. Kapı eşiklerimizde M üç kapı çıtaları kullanılmış. Otto firmasının üretmiş olduğu modelde ise kapı içlerin mat siyah ve mat gri renklerden oluştuğunu görüyoruz. Aynı şekilde ön konsolda da mat siyah, mat gri olarak iki farklı renk kullanılmış. Direksiyonumuzun siyah tonu daha farklı. Üçüncü bir renk burada bizi karşılıyor. Aracımızın içinde dört kollu direksiyon kullanılmış. dört koltuğumuzda da mat siyah renk kullanılmış ve M üç şeritleriyle detaylandırma yapılmış. Solido modelin alt kısmına bakacak olursak bir on sekiz ölçek B M W E otuz altı M üç modeli olduğu, B M W lisansının bulunduğu ve Solido firması tarafından üretildiği belirtilmiş. Otto modelin alt kısmına bakacak olursak limitli olarak iki bin adet üretildiği, bu aracın, bu modelin altı yüz otuz sekizinci model olduğu, Ottomobil tarafından üretildiği, B M W M üç bir on sekiz ölçekli olduğu ve B M W lisansına sahip olduğu belirtilmiş. Bu ve benzeri videoların devamının gelmesi için kanalıma abone olup yorum yaparsanız çok sevinirim. Bu şekilde destek verebilirsiniz. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.